2001 yılıydı. Normalde gazeteye uğramazdım. Biz adliye muhabirleri için sabah erkenden duruşmalar başlar. Ve genelde adliyeye giderdim hemen. Çünkü polisten gelen ceraimler, geceliğin olan olaylar çok önemlidir. Hatta birçok gecede yaşanan, öyle hatırlıyorum, çok büyük haberlerin gece yaşandığını ertesi gün duyduğumu bilirim ve çok daha haber yapmışımdır. Neyse uzatmayayım. Yine bir sabah 2001 yılı sanırım. Adliyeye gittim. İlk işim basın odasına uğramaktı. Hemen direkt savcıyı gördüm. Suçüstü savcısını gördüm çıkışta. Günaydınlaştık, selamlaştık, hoşbeş. Gel dedi, simit aldım, çay içelim dedi. Müracaat savcımız, suçüstü müracaat savcımız. Çok iyi bir insandı. Şimdi emeklidir kendisi. Girdik. Çaylarımız istendi. Simitleri paylaştık. Bu arada geceden kalan cerahim raporları, yani polisin tabirle cerahim raporu ve olaylarla ilgili şeyler. Gece yaşanmış olaylarla ilgili raporlar gelirdi. Suçüstü ve müracaat savcısı olduğu için. Hemen bakıyordu, onu karıştırırken ben de çayımı, simidimle parçalayıp onunla uğraşıyordum. Aniden şey oldu. Durdu. Savcı birden şaşırdı. Pes anasını satayım ya, bu kadar da olmaz dedi. Hayırdır savcım, ne oldu, niye sinirleniyorsunuz dedim. Ya yine dedi mezarı soymuşlar ya, bu kadar da olmaz dedi. Dedim ya bunlar da artık gerçekten cıvıttı savcım dedim. Yani ölen insanı bile rahat bırakmıyorlar ya. Ne onun dişine saldırıyorsun, yok yüzüğün, altın dişini almaya çalışıyorsun, yüzüğünün peşindesin. Var ölüleri rahat bıraksalar ya bu hırsızlardan falan. Ya ne hırsızı Cemal dedi ya. Adam dedi cesedi kaçırmış dedi. Deyince elim ayağım boşaldı benim. Simit mimit falan hiçbir şey kalmadı aklıma, çay may. Ben birden hemen odaklandım. Savcım ne diyorsunuz dedim. Yok dedi, ceset çalınmış bir defa. O ceset çalınmış demesi bile benim için bir haberdi. Ama ben ne bileyim işin sonucunun nerelere varacağını, manşet olacağımı. Neyse savcım dosyaya bir bakın dedim, nasıl çalmışlar falan. Ya dün nöbetçi birisi gitmiş de bana gelecek, ben de bunu muhtemelen bir başka bir savcıya dedi göndereceğim dedi. Yani kim nöbetçiyse, kim gitmişse tevzi edeceğim dedi. Savcım bir bakın dedim, niye çalmış, neciymiş falan. Ondan sonra yok dedi, ifadesini almışlar burada dedi. Savcım dedim güzel haber ya dedim. Kimmiş dedim. Dur bir dakika dedi, bir daha baktı. Ya Cemal çalan oğluymuş dedi. Nasıl? Annesini mezardan çalan oğlu. Evet dedi. Savcım gözünü seveyim dedim ya.
Şuradan birazcık yardımın olsun bana birazcık dedim, böyle not versen falan. Şöyle yaptı. Zaten vermesem de sen bunu bulursun Cemal dedi. Sağ olun dedim, <laughs> bulurum tabii de. Ama dedim şuradan birkaç tane şey verin de atlatayım dedim. Çünkü birazdan dedim bütün diğer gazeteciler uyanır. Polis muhabirleri emniyete gider. Cerahimlere bakar. Diğer adliye muhabirleri cin gibi Ankara'da. Bütün gazeteciler zeki ve çalışkan dedim diğer gazeteci arkadaşlarımız. Ben şimdi dedim hemen yazayım acele. Peki dedi. Birkaç tane not verdi. Zaten benim için yeterliydi o notlar. Gerisini getirmek kolaydı. Tam çıkacağım, geri döndüm. Savcım fotoğraf. Ondan sonra daha hiç bildirmedim kimseye. Gazeteye bildirmedim. Savcım fotoğraf gel bak dedi. Bir baktım siyah beyaz ve nüfus cüzdanında çekilmiş fotoğraf. Ondan sonra ifadesinden notları aldım. İfadesinde şöyle bir şeydi. 3 yıl önce annesini kaybetmiş. TRT'de müzik dairesinde uzman olarak çalışıyor. İsmini söylemeyeyim, yıllar geçmiş. 53 yaşında. Annesine çok bağlı, hiç evlenmemiş. İki kız kardeşi sanıyorum ya evlilik ya başka nedenlerle, kendi özel nedenlerle İzmir'e gitmişler. Gidince bu da çok yalnız kalmış. Ama bütün hayatı TRT'de geçmiş o yaşa kadar. Orada çalışan bir insan. O gitmiş annesini Karşıyaka mezarlığı, evet Yeni Mahalle. Annesini mezardan tutmuş, geceliğin çıkarmış, eve getirmiş, yatağa yatırmış, güzel yıkamış, mis gibi kokular sürmüş, etrafına güzel çenekler, çiçekler bezemiş, giydirmiş en sevdiği elbiseyi. Ondan sonra peki dedim nasıl çıktı bu ortaya dedim. Şöyle çıkmış. İki kız kardeşi sanıyorum bayram mı veya başka bir nedenle Ankara'ya gelmişler. Annelerini ziyaret etmek için doğal olarak. Bir bakmışlar çiçek koyacaklar. Mezarlık kazılmış, eşilmiş. Anneleri yok. Kızlar telaşa düşmüş, şok olmuşlar. Hemen karakola gitmişler, en yakın karakola. Sanıyorum Karşıyaka Karakolu, Yeni Mahalle'de olduğu için. Karşıyaka Karakolu'na gitmişler, bildirmişler. Tabii karakola doğal olarak savcımız, nöbetçi savcıyı aramış. Savcı tutanak tutun demiş. İfadelerini alın, bırakın demiş. Sonra bana kapsamlı olarak dosyayı gönderin demiş. Ondan sonra polis gereğini yapmış. Fakat adam piyasada yok. Adresi belli, her şey belli. Özür dilerim, çok özür dilerim. Oldu mu burayı bilmiyorum, atlar mısın? <laughs> Orayı keser misin? Kız kardeşlerine şey demişler. Polisler de çok şaşkın. Hayatlarında o kadar öyle bir şey hiç rastlamamışlar. Ben de rastlamadım. Yani 30 yıla yakın gazeteciyim, ben hayatımda böyle bir şey duymadım. Çok hırsızlık haberi yaptım. Çok insanların haberini koşturdum. Hırsızlık olaylarını, evleri soyulan olsun. Fakat mezar soygunluğu hiç duymamıştım. Bunun üzerine Şey yapıyorlar. Kız kardeşleri diyor ki bir tane burada yaşayan kardeşimiz var. Hasmımız, hısmımız kimseyle kavgalı değiliz. Kardeşim nerede? TRT'de müzik dairesinde uzman. Peki demişler. Kızcağızlar gitmişler. Adresini de vermişler. Polisler eve gitmiş. Evde kimse yok. Savcıya sormuşlar. Savcı demiş ki emrim var. Talimatımla açın kapıyı, çilingirle girin kardeşim. Sonuçlandırın yani bir an evvel. Girmişler çilingir yardımıyla. Bir bakmışlar polisler şok olmuşlar. Dediğim gibi 3 yıl önce vefat etmiş kadıncağızın naaşı yatakta süslenmiş, püslenmiş, rengarenk güzel çiçekler arasında yatıyor. Hemen savcıya durumu iletmişler. Savcı da hemen demiş ki o kişiyi hemen yakalayın, gidin alın iş yerinden, TRT'den, çalıştığı iş yerinden getirin, kapsamlı ifadesini alın, bana hemen haber verin. Tabii almışlar ifadesini, adamı çağırmışlar. Ondan sonra ifadesini almışlar. İfadesinde şey demiş kısaca. Ben demiş annemi çok seviyordum. Annem bir insanın ömrü 200 yıla, 300 yıla, hatta 700 yıla kadar yaşayabilir. Tıp ilerledi. Ben annemle çok iyi, aram çok iyiydi. Son günlerde konuşuyordum. Ancak sizin yüzünüzden annemi tekrar mezara gömdünüz ve ikinci kez öldürdünüz diye polislere bir de fırça atmış. Polisler tamam iyi falan deyip idare etmişler, alttan almışlar ve tutanağı her şeyi savcıya göndermişler. Adam da evindeymiş. Asıl bizim derdimiz bundan sonra başladı. Haberi cep telefonuna yazdırdım. O zaman basın odamızda bilgisayarlar bugünkü gibi yoktu. Sene 2001. Gazete bayıldı. Hadi fotoğraf dedi. Haberi telefonla yazdırdım, daha fotoğraf soruyorlar. Fotoğrafı da gönderirim ama dedim siyah beyaz ve nüfus cüzdanında çekilmiş dedim. Biraz karanlık dedim. Sen dedi haberi bir gönder, İstanbul beğendi, manşet oluyor yarın. Deyince tabii iyice gaza geldim. Ne yap edip şey yapacağım. Bizim Burhan Eliç var. Bizim gazetenin çok aslan gibi, çok takdir ettiğim canavarı bir gazetecidir. Foto muhabirdir arkadaşımız. Burhan arabayla gazetenin arabasıyla geldi. Ben de bu arada siyah beyaz fotoğrafı göndermiş oldum. Burhan'la biz adamın adresine gittik şahsın. Ana cadde, nereye park edeceğimizi bilmedik. Apartmanın, onun tam bulunduğu apartmanın evinin karşısında durduk. Kimse, hiçbir polis de bize bir şey demiyor. Git ileri git gel diye trafiği de aksatıyoruz. Ama bekliyoruz sabırla. Burhan dedim, işte 53 yaşında bir adam. Çıkan kim varsa apartmandan çekeceğiz kardeş dedim. Ondan sonra dedi gidip şey yapalım içeriye. Kapıyı çalalım dedi. Tamam, onu ben de düşündüm. Adam dedim yani normal biri değil. Ben de onu düşündüm. Hatta ben onu konuştururken sen dedim çaktırmadan resmini çekerdin. Ama adam annesini mezardan çıkaran biri. Ya üzerimize silahla saldırırsa, baltayla, bıçakla ne bileyim. Riske edemeyiz dedim. Resmi de yak çekemeyebiliriz. O dedi doğru, haklısın. Ne yapacağız?
Burhan buradan çıkanın kim varsa çekeceğiz. Kadın hariç, çocuk hariç. Tamam dedi. Bekliyoruz. 15-20 dakika oldu. Burhan teleobjektiflerini taktı. Allah'tan da teleobjektifiyle falan gelmiş. İşe yaradı bayağı. Baktım hiç çıkan yok. Aklıma şey geldi. Bizim gazetecilikte maalesef hoşumuza pek gitmese de mecbur kaldığımız <laughs> zamanlarda kullandığım bir yöntem vardır. Çok da işe yaramıştır. Nurettin Sözen vardı İSKİ konusunda. Onda da işe yaradı. Aynı yöntemi buna yaptım. Hemen telefonuna baktım tutanaktan. Bana edindiğim tutanaktan ev telefonuna aradım. Ev telefonu çaldı. Boğuk bir ses ama ürktüm yani. İbrahim Bey dedim. Karakoldan komiser Mehmet ben dedim. Salladım o anda. Aklıma ilk gelen ismi o telaşla. Karakola 5 dakikanızı rica etsek gelebilir misiniz dedik acil. Ben dedi ifademi verdim dedi. Olsun dedim, eksiklik var galiba, diğer evrağı bir imzanız gerekiyor. 5 dakika mı? Evet 5 dakika dedim. Geliyorum dedi böyle, sesi kalın ama. Neyse biz heyecanlı, bu Burhan çıkacak hazırlan dedim. Burhan objektifini hazırlamış. Hafif de camı açtı. Şahin'in, bizim gazetenin Şahin'i vardı beyaz. Odaklandık. Bekliyoruz. Kimse çıkmıyor. Bir baktık 2 dakikaya varmadan bir adam çıktı abi. Yani tahmin etmeye bile gerek yok. Kesin bu adam dersin yani. 1.90 üzerinde bak tahminim. Paltolu, paltolu, iri yarı kapı gibi bir adam. Çıktı. Burhan başla dedim çekmeye. Burhan artık kaç kare çekti bilmiyorum. Kaç bilmiyorum. Bu adam inşallah dedim sağa git, sola gider. Sola giderse kurtardık dedim. Sola döndü. Devam ediyor. Hadi Burhan dedim. Biraz daha sabır, az kaldı. 150 metre karakol. Dedim hadi karşıya geç. Hadi hepimiz hep beraber şoför dahil karşıya geçmesini bekliyoruz. Geçti dedik, bağırıyor. Sanki şey tutturduk bir şans milli piyango. Karşıya da geçti. Karakola kaldı 50 metre. Hadi bir de sağ yap, karakola girecek, tamam mı? Sağ da yaptı. Bu arabaya şoför dedim ki birazcık ilerle görelim yani karakola girdiğini. Gözüküyor çünkü sokağın ucundan gözüküyor. Şimdi bile heyecanlanıyorum anlatırken. Kusura bakmayın. Bir baktık karakola da girdi. Hemen telefonu açtım. Şefim dönüyoruz dedim. Zafer şefim de o zaman. Çok iyi bir insandır. Şimdi de saygıyla anıyorum. Kendisine selamlarımı söylüyorum. Abi dedim resmini de aldık dedim. Mükemmel bir şey yaptınız dedik. İstanbul bekliyor. Ertesi gün sürmanşetti. TRT çalışanlar aradı. Televizyonlar, internet. Yabancı yayın organları verdi. İnternet siteleri azdı. TRT vermedi. Sadece o vermedi. Yücel Yener çok genel, çok genel müdür. Çok değerli bir insandı. Bitirmek istiyorum. Çok daha biliyorsunuz fazla şeyim yok. Çok iyi bir insandı. TRT'deki arkadaşlar aradı, meslektaşlarımız. Abi biz bunda yıllarca yemek yedik. Yemekhanede gezdik, koridorda karşılaştık. Bununla biz nasıl çalıştık dediler ya, bu adam canavarmış. Dedim canavar değil ya, niye o kadar şey yapıyorsunuz? Neyse şuna bağlamak istiyorum. Son olarak Kendisi yazık, mahkeme adliyede gördüm ilk duruşmasında. Yanına gittim. Başlığa üzüldüm ertesi gün, o gün, onu da hatırlatayım yalnız. Başlık sapık uzmandı. Uzman sapıktı veya. Bana göre sapıklık bir durum değildi. Hastalıklı bir olaydı. Neyse, yanına gittim duruşma salonunda. İlk kez beni görecekti. Sanırım yanında kimse yoktu. Dev gibi bir insan. Yüz yüze ilk defa geldik. Ben dedim herhalde bir tepki gösterir. Bana baktı. Siz dedi o resmi çeken sizsiniz değil mi, haber yapan. Evet dedim İbrahim Bey. Dedi annemi siz de öldürdünüz, polisler de öldürdü. Ben onu yaşatacaktım, az kalmıştı. Keşke çekmeseydiniz. Dedim hani başlığa kızarsınız zannettim ben dedim. Yok dedi, başlığa ne kızacağım dedi. Hayatımı mahvettiniz. Mahkeme sonuçta akli dengesinin yerinde olmadığına TCK'nın 146. maddesi gereğince yer verdi. Hüküm verdi ve dava düştü. Sonra bir daha o insanı hiç unutamadım. İlginç bir olaydı bu benim için.